Selam millet. Uzaklarda Londra'dan online bağlanıyoruz. Tam altı kere Microsoft Data Platform M V P'si olmuş Halil Güngörmüş hocamız bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Londra'da havalar nasıl?
Londra çok güzel bir şehir ama havası hariç.
Vallahi hocam İstanbul'da çok güzel bir şehir ama trafiği olmasa, politikası olmasa, işte atıyorum altı yüz bin tane şeyi olmasa çok güzel.
Vallahi ben en son İstanbul'dayken saat üç saat ya da dört saat falan harcıyordum trafikte. İnanamıyorum şimdi o dönemlere.
Hocam önce siz birazcık kendinizi tanıtın istiyorsanız. Böyle başlamış olalım. Buralara kadar nasıl gelir? Bizim bizim dinleyicilerimiz, izleyicimiz sizin olduğunuz yere kadar nasıl gelir?
Benim geldiğim yerin hiçbir şeyi yok. Son derece yapılabilir bir e, rota benim izlediğim yol. Ben endüstri mühendisiyim. Ben aslında bir operasyon yöneticisiyim. Hangi sektörde olursa olsun. Üretimden satın almaya, lojistikten işte satışın forecastlerine, tahminlerine, C F O'nun planlarına kadar her şeyi bilmeyi gerektiren bir pozisyon bu. Ve böyle bir pozisyondaysanız yapabileceğiniz tek şey var. E R P'lerin nasıl çalıştığını anlamak, iş tarafındaki süreçlerin nasıl ilerlediğini anlamak ve ikisini olabildiğince düzgün bir şekilde eşleştirebilmek. Hem iş süreçleri düzgün tasarlanmış olacak hem de bunların karşılıkları veri itibariyle E R P'lerde olmuş olacak. Eğer bunu yapamazsanız sol kulağınızda bir telefon, sağ kulağınızda bir başka telefon, karşınızdakine laf anlatırken buluyorsunuz kendinizi.
Çoğu insan da böyle şu anda gerçekten bu arada. Hala böyle yani.
Her iki taraf birbirine yaklaştırabilirseniz teknolojik olarak, iş süreci olarak, veri kaydı olarak vesaire, sonrasında yapmanız gereken şey bu sistemde toplanmış olan verileri önünüze düşürüp bütün sanki birbirinden ayrıymış gibi çalışan işte finans biriminin, satın alma biriminin, lojistiğin, satışın, H R'ın tüm datalarını düzgün bir şekilde önünüze düşürüp nereye gidiyoruzu doğru yönetmeye çalışmak. Onu beceremediğiniz zaman, bu konuyu beceremediğiniz zaman, yani birbirinden ayrıymış gibi gözüken ama aslında birbirini her zaman tetikleyen bu departmanların bilgilerini önünüze düzgün düşürürseniz işler biraz daha kolaylaşmaya başlıyor. Nasıl düşüreceğiz? Bir sürü şey vardı ya da yoktu o dönemde. Ben iki bin on senesinde Excel'e Power Pivot diye bir şey geldi. Neymiş bu diye başladım ben. İkinci gün kullanmaya başladım biraz daha anlamak adına yapısını. Çünkü bütün şirketler Excel kullanıyor. Bu Türkiye'ye özgü bir durum değil. Bütün dünyada bir Excel e, cehennemi demeyelim nasıl kullandığınıza göre ama göreceli olarak bir Excel dosyalarıyla boğuşma durumu var. Ama Excel bir veri tabanı değil ya da veri, veri tabanı gibi davranma kabiliyeti çok sınırlı olan bir şey.
İşte veri limiti, sınırı var vesaire falan filan. Power Pivot bir baktım aslında Excel'le sanki bir anlamda veri ambarıymış gibi muamele yapan, öyle sekiz on milyon satırlarla hiç bana mısın demeyen değişik bir araç. Sırf kişisel, bu benim işime yarayacak hissiyle öğrenmeye başladım. Sonra Power B I diye bir şey çıktı. Power Pivot Power B I'ye evrildi. Hala var Excel'de Power Pivot, ölmüş değil ama Power B I'ye evrildi. Benim profilimde şöyle bir özellik gerekiyor. Ben I T'ci değilim. Ben software developer değilim. Ama o dünyanın ne yaptığına olabildiğince yaklaştırdım kendimi. Ne yapıyorlar, niye öyle yapıyorlar, neden öyle olması gerekiyor ya da neden başka türlü yapılmazsa başım ve o, o dünyaya yaklaştım. İş dünyası ya da e, domain bilgisi diyeyim, çalıştığınız sektör, şirket hangisi ise oradaki süreçlerin nasıl yönetildiğine ilişkin domain bilgisinden de elim hiç çekmedim. Yapmam gerek ya da yaptığım en doğru şey diyeyim ben, bu ikisini birbirine doğru bir şekilde yaklaştırmak oldu. Bunun aracı da benim için o dönemde Power B I'ydı. Hala da devam ediyor. Ve bir noktadan sonra da ya ben bu işi çok seviyorum dedim. Bir noktadan sonra da kırk yaşından sonra, hatta kırk iki yaşından sonra da kariyere reset çektim. Tamamen başka bir kariyere başladım. O kariyere başlarken de beş kuruş para da harcamadım açıkçası. Microsoft Learn'de birçok şey vardı, bir sürü kaynak vardı. Doğru eğitimcileri seçtim. Nereden, eğitim, kimden, nereden öğreneceğinizi doğru seçmek hakikaten çok önemli bir şey çünkü. Onları doğru seçtiğimi düşünüyorum. Sadece bir blog sitesi tuttum. Bütün bildiklerimi paylaşmak için. Benim başka hiçbir mecram, kanalım vesaire falan yok. Power B I İstanbul. Bunlar üzerinden elbette bir takım teknik e, komüniteler, gruplar oluşturup beslemeye çalışıyorum ama benim kanalım Power B I İstanbul. Eğer ben Microsoft domaininde Power B I'di, Fabric'ti, iş zekasıydı, iş analitiğiydi, bu tür şeylerle ilgili kariyer yapma planınız varsa ben ne biliyorsam anlatıyorum. Hepsi de ücretsiz.
Evet, Power B I İstanbul. Bahsetmiştik bu arada Power B I İstanbul'dan. Gizem'le olan röportajımızdan hatırlıyorum. Ve Gizem'in mesela ilk önerdiği site sizin siteniz olmuştu. Power B I İstanbul'a baksınlar demişti Power B I'yi öğrenmek isteyenler. Şimdi Hı hı. hocam kısaca bir şeyden de e, ODTÜ mezunusunuz, endüstri mühendisliği. Ondan sonraki bir kariyer yolculuğunuzda böyle çok kısa hangi şirketlerde çalıştığınız, o kırk iki yaşına gelene kadar olan süreyi de bir bize bir kısaca anlatır mısınız?
Çok süper soru. Çünkü hakikaten birçok kişinin üniversiteden mezun olduktan sonra bence Kariyerine başladıktan yirmi yıl sonra, on beş yıl sonra nerede olacağını belirleyen bir soru bence. Ben şöyle bir karar verdim. O, o zamanki toy aklımla diyeyim ama güzel de akıl hocalarım vardı. Şöyle bir karar verdim. Hangi sektörde çalışırsam çalışayım dört ya da beş sene çalışacağım. beşinci senenin sonunda rahatım yerinde olabilir, her şeyim yerinde olabilir, gelirimden rahatıma vesaire falan. Hayır, o konfor alanını bozacağım ve başka bir sektöre geçeceğim. Tamamen alakasızmış gibi gözüken. Her dört beş senede bir ben sektör değiştirdim. F M C G'de çalıştım, ambalajda çalıştım, sağlık sektöründe çalıştım, otomotivde çalıştım. Bu konforunu bozma işi herhalde hayatta verdiğim en doğru karardı benim için. Şunu fark ettim. Bir kere bütün her türlü teknik kasınız ya da mental kasınız hepsi birkaç seviye, bir seviye birden atlıyor. Şimdi bir hastanede, bir sağlık kuruluşundaki yürüyen işlerle otomotivin ne alakası var diyeceksiniz diğer taraftan. Hiçbir farkı yok aslında. Her şey süreci anlamakla başlıyor. O süreçle ilgili diğer tetikleyenler, tetiklenenler kimler, o, o bütünü anlamakla başlıyor. Anladığınız zaman da farkına varıyorsunuz ki, ya da ben öyle düşünüyorum kendi adıma. Ben çikolata da ürettim, otomotiv parçası da ürettim, <laughs> boru da ürettim, plastik boru, ambalaj da ürettim. Hepsinde derdim aynıydı. Bütün her şeyde bir kaynak grubunuz var. İster hastane olun, ister otomotiv şirketi olun, ister F M C, ne olursanız olun bir kaynak grubunuz var. O kaynak grubunun işlediği, üzerinden para kazanmaya çalıştığı bir proses var. O proses serisinin bir girdisi var, bir de çıktısı var. Girdi ile çıktı arasını ne kadar uniform yaparsanız, düzgün tasarlarsanız her anlamda, o zaman işler kolay oluyor. Yani ben yirmi küsür seneden sonra, yirmi küsür sene opera, e, operasyon yöneticisi olarak çalıştıktan sonra ya da operasyon yönetmeye çalışan birisi olarak çalıştıktan sonra diye, diyebilirim ki aslında bütün işler aynıymış, hiç fark etmiyor. Her yer veri üretiyor. En büyük problemlerden biri, neredeyse çalıştığım bütün şirketlerde karşıma çıkan şeylerden biri buydu. Bir sistem kullanılmaya çalışılıyor. Bir E R P olabilir, bir in-house geliştirilen bir uygulama olabilir, hiç fark etmez. O sistemle süreçleri eşleştirmek kri-, çok kritik, önemli şeylerden birisi bütün şirketlerde. Aksi takdirde Excel'lere bağlı kalıyorsunuz. Excel kötü bir tool değildir. Bunu kastetmiyoruz kesinlikle. Excel herkesin kullanabildiği harika bir araç. Ama iş Excel'lerle bir işletme, bir kurum yönetmeye gelince bir saniye demek lazım orada. Başka türlü davranmak lazım. Onun da yolu hangi sistemi kullanıyorsanız E R P vesaireyi süreçlerine doğru eşleştir, veri girişini sağla, kalitesini sağla, veri kalitesini sağla. Önüne derli toplu düşür. Nasıl düşürüleceğinin bir sürü yöntemi olabilir ama onun tekniğini bul. Hangi araçla yaparsan yap, bu benim için Power B I'di. Onun üzerinden yönetmeye çalış.
Hocam şimdi izleyicilerimiz şunu kesinlikle çok merak edecekler. Data Platform M V P nasıl olunur? Şimdi herkes bir iş sizinle röportaj yaptıktan sonra herkes bir kalkışacak bu işe. Data Platform Microsoft M V P'si nasıl olunur?
İç, içimizden geldiği gibi konuşabiliyor muyuz?
Tabii istediğin gibi abi, biz şeyiz yani.
Ya şöyle, teknik olarak çok zor bir seti yok. Microsoft'un M V P nasıl olunur sitelerine girip bakarsanız diyor ki bilgini paylaşacaksın kardeşim. Community'ye faydan olacak. Yani kendine saklamayacaksın. Ama community'ye faydayı nasıl yaparsın? İşte bir sürü yolu var falan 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 diyor. Hepsi yapılabilir. Ama teknik olarak şuna bakıyor Microsoft benim anladığım. Bir kere hardcore, ger- sahici bilgi paylaşmanız lazım. Yani copy paste bilgi değil, A I üretimi bir bilgi değil, üstünkörü bir bilgi değil. Hakikaten bir hardcore paylaştığınızın kalitesine bakıyor. Bu birincisi. Bunu devamlı olarak, sürekli olarak besleyebiliyor musunuz yarattığınız kanalı? Blogsa blog, YouTube'sa YouTube, link nereyse mecranız. Bunu düzenli olarak besleyebiliyor musun? Ki onun da yanlış hatırlamıyorsam on iki aylık gibi bir şeyi var. Yani on iki ay boyunca belli kalitede, belli sayıda ne yaptığına bakıyor. Ben sadece blog yazdım, blog yazısı yazdım iki sene boyunca, üç sene boyunca. Yazmaya başlayınca insanlar tanımaya başlıyor sizi. Aynı şey Microsoft'taki arkadaşlar için de geçerli. Ya sen yazı yazıyorsun, gel bir tanışalım vesaire falan. Onlar beni nomine etti ama ben iki sene boyunca blog yazdım. Ve hakikaten her bir yazı minimum yarım günümü alıyordu benim. Yani en basit bir yazı bile, iki A dört sayfasını tutmayacak bir yazı bile yarım günümü alıyordu. Eksik mi anlatıyorum? Yanlış bilme ihtimalim var mı? Bunun güncellenmiş olma ihtimali... Kontrol ediyorsunuz yazdıklarınızı. Hakikaten şey, zaman alan bir şey ama bildiklerimi hakikaten e, olabildiğince net, sade, anlaşılır ve nereye kadar biliyorsam hepsini anlatmaya çalıştım. O blog sayesinde ben M V P oldum. M V P olduktan sonra başlattım ben birçok başka community paylaşımlarını. İşte Microsoft Fabric Power B I kullanıcı grubu var. En kalabalık grup oldu dünyadaki Fabric grupları arasında. Nasıl oldu onu bilmiyorum diyeceğim. Gelen katılımcıların ne diyelim içerik kalitesinden. Yoksa başka bir <laughs> gerekçe olmaz. Online mecraları kullanabilirler, blog tutabilirler, Medium'da hepsi olabilir ama bir kaliteye bakıyor, iki sürekliliğe bakıyor. Yani onun arkasında duruyor musun, durmuyor musun? Son dönemde şöyle birkaç şey geldi. İşte ülke kotaları var falan. İşte Türkiye'de diyor, diyelim on taneden fazla. Öyle bir şey yok, onu söyleyeyim. M V P kotası diye bir şey yok ülke bazında veya platform bazında öyle bir şey yok.
Öyle bir şeyler <laughs> geldi kulağıma çünkü onu söylemek isterim. Yani siz iyiyseniz, bunun arkasında durabiliyorsanız ve community'yi besleyebiliyorsanız Microsoft size M V P yapar.
Microsoft bu konuda çok başarılı gerçekten hocam.
Microsoft hakikaten çok şey başarılı. Yani üç dört sene öncesinde Microsoft Learn ne diyelim kötüydü. Yani derinlik anlamında kötüydü. Yani bilgi veriyor da ya o bilgi, bilgiyi ben uygulamayı zaten açtığımda beş dakikada öğreniyorum kendim. Bana daha fazlasını vermen lazım. Öyle değildi ama şimdi çok ciddi tuttuklarını söyleyebilirim. Mesela P L üç yüz Power B I ile ilgili alınması gereken, mutlaka alınması gereken sertifikalardan bir tanesi. Hiçbir eğitim almanıza gerek yok kardeşim. Gidin P L üç yüz Microsoft Learn'deki kısımları kendiniz baştan sona düzgün anlayın. yüzde doksan geçersiniz. Ha, düzgün bir eğitimde alırsanız o yüzde doksan, yüzde doksan dokuz olur. Okey. Buna itirazım yok. Ama Microsoft Learn, eğer domaininiz Microsoft'sa gayet e, ideal bir yer.
Hocam şu an bu aralar neler yapıyorsunuz? Bize birazcık kısaca bunu da anlatır mısınız? Yani danışmanlıklar, eğitimler, nasıl işler yapıyorsunuz Londra'da?
Şöyle, ben bir dönem burada contract'ta çalıştım. Şimdi bir permanent gayet güzel arkadaşlarla çalıştım. Çok büyük medya şeyi var, şirketi var. Giriş amacım Databricks'i kullanıyorlar. A P I'lerle çalış-, çalışmak zorunda kullanıyorsun. Ben A P I'lerle çalıştım mı? Çalıştım da hepsi test case'di. Yani ölçeği küçük.
Evet.
Ö- ölçeği küçük yani yapıyorsun, farkına varamıyorsun şeyin. Yani ben bunu yeterince öğrendim mi? Bu, burada öyle bir şansım var. Hani tabirimi mazur görsün e, izleyiciler, hayvan gibi A P I'ler var arkasında bir dünya verinin olduğu. Onlarla çalışmak durumunda kalıyorsun. Databricks öğrenmek durumunda kalıyorsun. MongoDB'ye gitmek zorunda kalıyorsun. Fabric'i kaçırmaman gerekiyor.
Evet.
Üstüne de Power B I'yi kondurman lazım. Böyle bir şey. Benim bu sene için, önümüzdeki birkaç sene için diyeyim aslında planım şu. Fabric çıkalı iki seneye bir miktar geçti. M V P olmanın en güzel avantajı şu. Kısa bir atıfta bulunmak gerekirse önceden gelecek olan şeylerin birçoğunu önceden görme şansın oluyor. Öncesinde test etme şansın oluyor. İşte ön izleme gruplarına katılıyorsun. Hiç kimse adını bile bilmezken Trident'tı Fabric'in mesela çıkmadan önceki adı. altı ay boyunca onu test ediyorsun. Böyle bir şey geliyormuş. Hani bu konularla ben ilgili bilgi paylaşıyorum. Bilmem nereye evrilmen gerektiği konusunda hakikaten güzel bir title. Çok olanak sunuyor. Ee, ama şey, master domainim diyeyim, Fabric olmak üzere ki Fabric'in altında da Data Science'dan Data Engineering'e bir sürü alan var ama master domainin Fabric olmak üzere ben Databricks kaslarımı güçlendirmeye çalışıyorum. Paralelinde Snowflake'e ve MongoDB'ye bulaşmayı planlıyorum. Ama bu bulaşma biraz planlı bir bulaşma. Yani ortasına atla neresinden ne şekilde öğrenmeye başlayacağını düzgün planlayabilmek lazım öncelikle. Eğer ben Databricks'i düzgün öğreneceksem önce Fabric'i, Fabric'i düzgün öğrenmem lazım ki kıyas yapabileyim, karşılaştırma yapabileyim, artısını eksisini daha doğru paylaşabileyim vesaire falan.
Son olarak hocam kısaca bizi çok böyle genç insanlar, data alanına nasıl girebilirim diye soranlar, üniversiteden yeni mezun olanlar, çok takipçimiz var böyle. Genç arkadaşlara, bu data alanına girmek isteyen arkadaşlara kısaca neleri tavsiye edersiniz?
Teknik olarak bir kere fundamental seti, misal eğer iş analizi, iş zekası, data, bu, bu tür şeylerle uğraşacaksanız bir E T L ne demek, mantığı ne, mantık, tool bağımsız, yani tool agnostic, ister Power B I kullan, ister Tableau ya da bak hiç, hiç fark etmez. Veri ambarı ne demek, veri modeli ne demek, O L A P ne demek, O L T P ne demek, S Q L'in mantığı ne, E R diyagramı ne? Ya E R diyagramı hani üç, bir, birkaç tane kelime seç, bütün hayatını özetleyecek falan desen E R diyagramı derim ben. E R diyagramı mutlaka bilmen lazım. İster yazılım geliştir, ister iş yönet, hiç fark etmez. O fundamental seti doğru kaynaklardan doğru bir şekilde öğrenmelerini tavsiye ederim. Yani misal eğer veri ambarıyla E T L'le şununla bununla uğraşacaksanız Türkçe baskıları var mı yok mu bilmiyorum ama Kimball denen bir adam var. Bütün her şeyi yazmış. Açın okuyun. Inmon denen bir adam var. Bütün her şeyi yazmış. Açın okuyun. Açın okuyun. Hani bu günler, haftalar çok uzun sürebilecek bir şey gibi gözükebilir ama bunları ne kadar hızlı, sağlam, düzgün ve yeterli detay seviyesinde öğrenirseniz bu alana girişiniz o kadar kolay olur. Power B I öğrenmişsin ya da Qlik öğrenmişsin. O başka hikaye. O teknik araçlar bunlar. Ama veri modeli nedir? Misal Power B I spesifik devam etmek ya da benzerden gitmek gerekirse köprü tablosu kullanımını bilmeyen adamdan developer olmaz. Mutlaka bilmesi gerekir. Ama nasıl yapacak? O alternatifleri var. Çok teşekkür ederim beni kabul ettiğin için. Bu kanalda konuşmacı olmak gayet keyifliydi benim için de. Çok sağ ol.
O zaman Halil Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Verinin mutfağında kalın, zilimle açın, yorumlarda buluşuruz.